Ne yapalım? Hadi biraz daha çalış. Tamam. Tamamdır, oturdum. Defterim nerede? Anne, bu bebeği nasıl yaptın?
Nasıl yaptım anlatayım mı?
Anlat.
Yapar mıyız hep birlikte?
Olur.
Hadi bakalım arkadaşlar. Hep birlikte bir deniz kızı oyuncağı yapalım ha?
Evet, hadi.
Haydi. Evet, şimdi bebeğimizin kafasının şöyle kalıbını çıkarttım ben. Şöyle koyu renkte göstereyim. Şöyle bir kesik var V şeklinde. Bu kafayı daha kolay dikerken yuvarlamak için. Ben bunların böyle mukavvalara kalıplarını çıkarttım. Şimdi bu deniz kızımız için bir tane böyle yuvarlak bir kafa lazım. Şöyle sağlı sollu ellerimiz var. Bunlardan ikişer adet keseceğim. İki adet sağ, iki adet sol. Sonra kağıda şöyle yine bu bebeğimin kafasıyla orantılı bir şekilde şöyle kuyruğunu çizdim. Sonra üstüne dikeceğim e, büstiyerini çizdim. Burada da beden kısmı var. Onları mukavvaya almadım çünkü sürekli kullanmayacağım bir şey. Bunlar mukavvada artık sürekli bebeklerimi uygularken bu kalıpları kullanacağım için böyle kalın kartonu aldım. Sonra böyle bir süs yapacağım, çiçek. Onu da çizdim. Şimdi bu kalıplarımı kesiyorum. Sonra kumaşa keseceğim. Tam çizgilerinden kesiyorum. Kumaş üzerine keserken paylı bırakacağım birazcık dikiş için. Kullanacağım kumaşlar da bu keçeler. Gördüğünüz gibi şu ince keçeler. Bunu kuyruk kısmında kullanacağım. Simli. Bu da üst büstiyer olacak. Evet, şimdi her şeyden ikişer tane hazırladım. Bu bedeni. Aynısından bir tane daha. Kollar aynı şekilde ikişer tane. Kafamız iki tane. Kuyrukta iki tane iç içe kestim. Buradan diktiğimde hop diye çevireceğiz. Bir tane büstiyerimiz ve çiçeğimiz var. Şimdi bunları birleştireceğim. İlk önce kafanın kenarlarını dikmekle başlayalım. Evet, şimdi kafayı böyle birleştirdim. Şöyle kilitli dikiyorum. Şöyle göstereyim. İğneyi şöyle tersten sokup şöyle üstüne bir tane ip atıyorum ve çekiyorum. O zaman daha sağlam oluyor çünkü sökülmez. Bunu hatta bu dikişi böyle bırakabiliriz de. Ben şimdi bunu ters çevireceğim. İçeride kalacak bu dikiş ama bazı yerlere bunu dışarıda kullanacağım. Böyle görünecek bir dikiş olacak. Şimdi böyle tüm her tarafını dikiyorum. Evet, kenarlarını hepsinin diktik. Şöyle içlerini de elyaf doldurduk. Şimdi Mira bir taraftan dolduruyor. Şu elleri de göstereyim.
Kollarını dolduruyorum.
Evet, bunları da doldurduk.
Öbürünü daha doldurmadım. Bunu daha doldurmadım.
Şimdi ben, heh, Kuyruğu dolduracağım. Pardon, dikeceğim. Şöyle ikisini birbirinin üstüne iğneledim kaymasın diye. Vazgeçtim, içeriden dikip çevirmeyeceğim. Şöyle çok minicik sınır bırakarak üst üste koydum. Yine göstereyim şöyle dikiş tekniğini. Şuradaki gibi şöyle kilitleyerek dikiyorum ki dışarıdan daha düzgün görünsün diye. Kuyruk kısmını da kenarlarını diktim. İçine elyaf doldurdum ama çok yoğun doldurmayın. Çok sert olmasın. Çok böyle tombik olunca çirkin duracaktır. Şimdi bu vücut kısmının altını kapatmadım. Bunu bunun içine yerleştireceğim. Kuyruk kısmını bu belin üzerine dışarıdan dikeceğim. Bedenini birleştirdik kuyrukla. Şimdi büstiyer kısmını yapıyorum. Bu büstiyerin üstünü birazcık süsleyeyim dedim. Şu kendinden yapışan, ütüyle yapışan minik boncuklarım vardı. Onları şöyle diziyorum. Ütüyü ısıttım. Şimdi bunun üzerine başka bir kumaş parçası kapatacağım. Pardon, şu büyükleri de koyayım. Onları unuttuk. Şöyle ortaya da büyük farklı renkte koydum. Şimdi bunu kapatıyorum üstünü. Sıcak ütüyü bastırıyorum. Evet. Boncuklarımı takıp hemen kolları takmadan önce gövdenin üstüne yerleştirdim. İsterseniz dikebilirsiniz, isterseniz yapıştırabilirsiniz. Ben yapıştırdım hemen şuracıktan. Şimdi bu burada bizi beklesin. Böyle ince iplerden saçlarını hazırladım. Uzunluğu kafasını ölçerek istediğiniz kadar şöyle tam ortasına gelecek gibi birazcık şöyle uzunluğu olsun istedim. Şimdi bu saçları tam ortadan bağlayacağız. Şuradan bir tane ip keselim. Tam ortasına gelecek şekilde şöyle ayarlıyoruz.
Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Evde kalın, sağlıkla kalın. Bay bay.